İnancımız şudur: İhanetler kesinlikle ama kesinlikle cezasız kalmaz. Birinci Dünya Harbi'ni mütakip Müslümanlar arasına nifak sokup, düşmanlık sokup, binlerce Müslümanın katline yol açanların çok feci bir şekilde öldürüldüklerini tarih yazmaktadır. Olayı üç cepheden inceleyecek olursak, birincisi Araplardan ihanet edenler. Osmanlı İmparatorluğu paylaşılmaya başlanmıştı. Fransızlar Suriye ile Lübnan'ı istiyordu. Böylece Faysal umduğunu bulamamış, ilk darbe ile Suriye'den uzaklaştırılmış, İngilizler kendisini Irak'a tayin etmişlerdi. Şerif el-Hüseyin'i ise bir müddet Hicaz Krallığı'nda oturmuş, fakat kısa bir süre sonra da İngilizler Necef'te bulunan İbn Suud'un Suud'u onun üzerine göndermiş ve İbn Suud Hicaz Kralı olmuştu. Şerif el-Hüseyin canını zorla kurtarmış, sürgün cezası ile Kıbrıs'a gönderilmişti. Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal Bern'de zehirlenerek öldürülmüştür. Onun yerine geçen oğlu Gazi ise Irak'ta otomobil kazası düzenlenerek suikaste kurban gitmişti. Gazi'nin oğlu yani Faysal'ın torunu ikinci Faysal'ın ise Nuri El Said Paşa ile birlikte Irak ihtilalinde nasıl parçalandığına tüm dünya şahit olmuştur. Bu ihtilalde Faysal'ın ailesine mensup herkes, çoluk, çocuk, kadın, erkek, genç, ihtiyar ayırt etmeksizin öldürülmüştür. İkincisi, İttihat ve Terakki'nin ileri gelenlerine gelince, maalesef Osmanlı'yı harbe sokan ve binlerce Mehmetçiğin mezarını hazırlayan bu teşekkülün bütün ileri gelenleri peyderpey öldürülmüştür. Misal Cemal Paşa, Talat ve Enver Paşa ile birlikte bir gece Alman denizaltısı ile ilkin Rusya'ya, oradan da Almanya'ya kaçmışlardı. Birkaç yıl gurbette dolaşan bu üç paşadan Talat Paşa Berlin'de bir Ermeni kurşunu ile yere serilirken Cemal Paşa da bin dokuz yüz yirmi ikide Tiflis'te bir gece yarısı bir başka Ermeni komitacının kurşunu ile can vermiştir. Enver Paşa ile birlikte Rusya'da ve Afganistan'da uzun süre maceralı bir hayat süren Cemal Paşa'nın ölümünü mütakip Enver Paşa da Bolşevik kurşunu ile öldürülmüştür. Üçüncüsü ise Türkleri arkadan vuran Musevilerdir.
Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli istihbarat teşkilatlarından birisi olan Nili İstihbarat Örgütü'nün önemli isimlerinden birisi olan kadın ajan Yahudi Sara'nın feci bir şekilde intihar etmiş olduğunu tarih kitapları yazmaktadır. Sara'nın intiharından sonra Kudüs düşmüş ve böylece Sara'nın iki kardeşi Aron ve Alexi Filistin'e dönmüşlerdi. Aron Londra'ya yapılacak olan bir konferansa Musevilerin temsilcisi olarak giderken uçak düşmüş ve parçalanarak ölmüştür. Alexi, Filistin'e gelen Musevi göçmenlerinden bir grubu uzakta demirlenmiş olan bir vapurdan Hayfa sahiline motorla getirirken motor fırtınaya yakalanarak batmış ve altmış beş kişiyle birlikte kendisi de ölmüştür. Sara'nın annesi de Cemal Paşa tarafından Filistin'deki Musevilerin tahliyesi sırasında kendisini trenden atarak intihar etmiştir. İngiliz casusu Lawrence ise motosiklet kazasında feci şekilde beyni parçalanarak can vermiştir. Kıymetli kardeşlerim, sonuç olarak bin dokuz yüz on yedi yılında Kudüs İngilizlerin hakimiyetine geçti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da İsrail terör devleti kuruldu. Aradan geçen zamanda Yahudiler o bölgeye gökten indirilmediler. Öncelikli olarak Yahudiler arazileri rızayla ya da baskı ile toprak satın alarak oraya yerleştiler. Arapların Osmanlı'ya karşı kışkırtılmaları gerçeğini de unutmayalım. Ve arkasından gelen ihanetler sonucunda o gün bugündür bölge gün yüzü görmemekte.